Süper Lig'de ve UEFA Konferans Ligi'nde şampiyonluk yarışını sürdüren Fenerbahçe'de sezonun en dikkat çeken performanslarından biri de Sebastian Szymanski'ye ait. Sarı lacivertlilerin yaz aylarında kadrosuna kattığı Polonyalı golcü, Türkiye'de değerine değer katmayı başardı. Fenerbahçe'nin Dinamo Moskova'dan 9.75 milyon euro bedelle kadrosuna kattığı 24 yaşındaki futbolcu, sezon sonunda veda edecek. İşte transferin detayları. Akşam gazetesinin haberine göre ise Sebastian Szymanski transferinde mutlu sona ulaşan kulüp ise Tottenham oldu. Son dakika gelişmesine göre Tottenham, 24 yaşındaki oyuncu için gemileri yaktı. İngiliz kulübünün diğer tüm rakiplerinden daha yüksek bir teklifi Fenerbahçe yöneticilerine sunduğu ifade edildi. Fenerbahçe'de çıktığı 46 maçta 12 gol ve 14 asist üreten Sebastian Szymanski, Avrupa devlerinin iştahını kabarttı. Yıldız futbolcuya özellikle İtalya'dan Juventus ve çeşitli Premier Lig ekipleri talip olmuştu. Sebastian Szymanski transferinde mutlu sona ulaşan kulüp ise Tottenham oldu. İtalyan ve İngiliz basınının aktardığı son dakika gelişmesine göre, Tottenham, 24 yaşındaki oyuncu için gemileri yaktı. Haberin detayında İngiliz kulübünün diğer tüm rakiplerinden daha yüksek bir teklifi Fenerbahçe yöneticilerine sunduğu ifade edildi. Gelen bilgilere göre Tottenham'ın teklifi, Fenerbahçe'nin istediği 25 milyon euroluk bonservis bedeline bir hayli yakın. Bu sebeple Sarı lacivertlilerin bu teklife olumlu yanıt vermesi bekleniyor. Öte yandan Polonyalı futbolcu ise Premier Lig'de forma giymesine sıcak bakıyor. Sezonun sona ermesinin ardından Sebastian Szymanski'nin Tottenham'a transferi resmen açıklanacak.